Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnne rabbekumullahu ellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin thumme istevâ alel arş. Yuşil leylen nehâre yatlubuhu hafîsen ve'ş-şemse vel kamera vel nucûme musakhkharatin bi emrih. Elâ lehul halku vel emr. Tebârekallahu Rabbul âlemin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, biz zerre kadar bile kainatta yer teşkil etmeyen insanoğlu için çok önemli bir ayeti kerime. Hatırlarsanız bu surenin başında Allahu Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılışını bize anlatmıştı. Bir insan olarak bizim nereden geldiğimizi, nasıl dünyaya geldiğimizi, ne maksatla geldiğimizi ve bizim ezeli düşmanımız olan şeytan aleyhillanenin Hazreti Adem Aleyhisselam'a karşı savaşını bize Rabbimiz haber vermişti. Yani biz aslımızı unutanlar değiliz. Aslımızı biliyoruz. Gideceğimiz yeri de Rabbimiz şimdiye kadar anlattı. Bundan sonraki hayatta olacakları cenneti, cehennemi, o arafı, arasatı, yani cennetle cehennem arasındaki mekanı hep anlattı Allahu Teala. Hele bir dönsek ya Rabbi, müsaade et bize de bir dönsek dünyaya, iyi bir kul oluruz diye cehennemdekilerin içten içe isteklerini de Rabbimiz haber verdi. Şimdi aziz müminler, Allahu Teala insanın yaratılışını anlattıktan sonra surenin başında şimdi de kainatın yaratılışını anlatıyor. İnne rabbekumullah. Sizin Rabbiniz Allah'tır. Yani sizi yaratan, sizi çekip çeviren, sizi büyüten, size iki göz, iki kulak, burun veren, ağız veren, dil veren, akıl veren, bütün bunlar terbiye ile ilgilidir aziz müminler. Size öğreten Allah'tır. Sonra Rabbimiz devam ediyor. Halakas semavati vel arda. O Allah var ya, sizi yaratan Allah, sizi terbiye eden Allah, aynı zamanda kainatı da yaratan Allah'tır. Yeryüzünü ve gökyüzünü. Bir başka ayetlerde Allahu Teala ve ma beynehuma diye ek yapmıştır ama burada yapmamış. O ne demektir? Yeryüzü ve gökyüzünün arasındakileri de yaratan o. Ama zaten burada yeryüzünü ve gökyüzünü yaratan dediğinde Rabbimizin o manada yerini buluyor. Biz öyle bir eksiklik hissetmiyoruz. Yani biz de dahil. Bütün mevcudat dahil. Zerresine varıncaya kadar yaratanı kimdir? Yüce Allah'tır. İşte onu haber veriyor bize.
Fi sitteti eyyâm. Ve bütün bunları 6 evrede, 6 aşamada, 6 zamanda yaptı, yarattı. Yani Allahü Teala Yasin suresinde de haber verildiği gibi kün feyekûn ya, dileseydi bütün kainatı tek seferde ol emriyle yapamaz mıydı? Yapardı, yaratırdı. Ama Allahü Teala hayır diyor, ben öyle yapmadım. 6 aşamada yarattım diyor. Gaz bulutu, toz bulutu gibi şeyler var ya bilimsel. Onları işte Allahü Teala anlatıyor. Sonra işte yeryüzünü büyük büyük devasa hayvanlarla doldurmuş. Onlar öldükçe bizim için kömür ve petrol birikmiş fosillerden. Allahü Teala biz dünyaya gelmeden önce ne yapmış? Altyapıyı hazırlamış bize. İşte bunları anlatıyor Allahü Teala. Buradaki gün bizim günlerimiz değil aziz müminler. Çünkü bu aşamada daha ortalıkta gün yok. Yaratılış aşamasında gün yok. Artı gün dediğimizde farklı zaman dilimleri. Güneşin günüyle dünyanın günü aynı değil ki. Diğer gezegenlerin ayın günü bizim günümüzle aynı değil. Onun için gün dediğimizde aklımıza sadece 24 saat gelmesin. Allahü Teala Secde suresinde 1000 yıl diyor bir gün. Yine Kur'an-ı Kerim'de 50.000 yıl diyor bir güne. Sizin için diyor 50.000 yılda geçen bir gündür o diyor. Yani bizim hesabımız 50 bin yıl ama meleklerin hesabına göre bir gün. Demek ki o zaman gün kavramı da farklı bir kavram. Yerden yere göre değişiyor. Güneşte ayrı, ayda ayrı, bizde ayrı, kainatta ayrı. İşte Allah-u Teala buradaki günü bize özellikle vurguluyor ki aşamalarla yarattım ben dünyayı. Birden değil. Şimdi bilim insanları bu ayeti önlerine koydukları zaman ne olmaları lazım? Müslüman olmaları lazım. Çünkü onlar Allah-u Teala'nın kün dediğinde, yani ol dediğinde her şeyi yaratabileceğini duyuyorlar. Ama buradan bir şey öğreniyorlar ki dünyanın yaratılışı öyle birden olmamış. Ayet öyle söylüyor bize. Hakikat de onu gösteriyor. O zaman 2 kere 2, 4. Gelip Müslüman olmaları lazım. Ama inatlarına olmuyorlar. Tercih kendilerinin. Ve devam ediyor aziz müminler Allahü Teala. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Sonra arşına istiva etti. Yani dünyayı, kainatı yarattı, sonra makamına geçti. Buradaki geçti, istiva etti, bedensel bir geçme değil aziz müminler. Çünkü Allahü Teala'ya bir mekan tahsis edilemez. O bütün kainatı Rabbimiz ne yaptı? ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ sorumluluğunu devam ettirdi. Yani yarattım, artık ne haliniz varsa görün değil. Allahü Teala kainatı yarattım ben, böyle boşuna bırakıvermedim diyor.
Artı Rahman suresinde Allahü Teala yine külle yevmin huve fî şe'n buyuruyor. Yani her gün o yaratmaya devam ediyor. Her gün çocuk doğmuyor mu aziz müminler? O çocuğu yaratan kim? Her gün yeni yeni ağaçlar, sebzeler, meyveler, yeni canlılar dünyaya gelmiyor mu? Her gün kainatta ne olup ne bittiğini bilmiyoruz biz. İşte Rabbimiz her şey bir anda olup bitmedi, devam ediyor diyor. Yuşil leylen nehâra yatlubuhu hafîfâ. Gece ve gündüzün peşi sıra böyle çok dikkatli bir şekilde birbirlerini takip ettiklerini ve Rabbimiz bize haber veriyor. Gece gelir gündüzü örter. Gündüz gelir geceyi gönderir. Bu diyor Allah'ın yaptığı bir takvimdir. Gece ve gündüz buna riayet ederler, uyarlar. Şimdi aziz müminler, biz hani gecikiyoruz bazen değil mi? Trafik vardı, şu oldu, bu oldu diye gecikiyoruz. Şimdi düşünün geceyle gündüzün düzenli olmadığını. Ya 2 saat geçti daha güneş doğmadı, sabah olmadı. Ya daha ikindini kılmadık, güneş battı. Bugün erkenden gece oldu. Böyle bir şey var mı? Allahü Teala işte diyor ben bunu düzenli bir şekilde sisteme oturttum. Bu böyle devam ediyor. Bir yıl öncesinden 364 gün sonrasının ne yapılıyor takvimde? Güneşin batacağı zaman, doğacağı zaman dakika dakika olarak yazılıyor. Oluyor mu? Oluyor. Ve hatta güneş tutulması, ay tutulması yıllar öncesinden hesaplanıp takvime bağlanabiliyor. Peki güneşin kolunda saat mi var? Ay nereden bakıyor saate? Aman gecikmeyeyim, tutulmam lazım. Vakit az kaldı, biraz hızlanayım mı diyor. Hayır. İşte Rabbimiz diyor ki bu dakikliği ben onlara emrettim. Ben onlara bunu tanzim ettim, düzenledim. Sonra aziz müminler وَالشَّمْسِ وَالْقَمَرِ وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ. Güneşi de, ayı da, yıldızları da emrine müsahhar kıldı. Yani güneş de, ay da, yıldızlar da Allahü Teala'nın emrine ne yapıyorlar? İtaat ediyorlar. Rabbimiz kitabında soruyor kainata, bütün mevcudata, bize ve cinlere hariç. Bizim dışımızdaki canlılara, varlıklara soruyor canlı cansıza. Benim emrime isteyerek mi riayet edersiniz yoksa mecbur mu riayet edersiniz? Ne diyorlar aziz müminler? İsteyerek diyorlar. Ya Rabbi biz seve seve senin emrine amade oluruz. Bakın güneş, ay ve bütün kainat. Şimdi Allahü Teala yarattığı ve düzene koyduğu kainatı bize haber verdikten sonra soruyor aziz müminler. Elâ lehul halku vel emr.
Ela değil midir? Ne değil midir? Halk yani yaratma vel emr. Emretme, yönetme hakkı Allah'ın değil midir? İşte ipin koptuğu cümle. Hele bir dur diyoruz Allah'a. Haşa, haddin değil ya Rabbi diyoruz. Ne demek ya? Sen siyasete gireceksin öyle mi Allah'ım? Allahu Teala diyor ki yönetme Allah'ın hakkı değil midir? Bu kadar kainatı yarattım diyor Rabbimiz. Zerre kadar hükmünüz yok insanoğlu. Bırakınız bizi aziz müminler. Dünya bile gözükmüyor biraz uzaklaştıklarında. Dünya bile yok hükmünde. Biz insanlar ne kadar hadsizlik ediyoruz. Allah'ım sen ne anlarsın yönetmekten? Haşa. Karışma diyoruz Allah'a. Bakın aziz müminler, bütün kainatı ben yarattım, ben yönetiyorum diyor. Ve biz insanoğlu cahil cahil. Karışma ya Rabbi sen siyasete diyoruz. Dinin işi ne siyasette? Din demek Allah demek, din demek kitap demek, din demek onun elçisi Resul demek. Karıncalar aziz müminler, karıncalar kadar bile değiliz biz. Nokta kadar bile değil dünya ve güneş. O bütün kainatın içinde. Şu insanoğlunun hadsizliğine bakın. Güneş seve seve ben senin emrine amade olurum ya Rab diyecek. Biz haşa senin ne haddine bize karışmak diyeceğiz. Bırak bizi, biz nasıl istersek öyle yaşayalım diyeceğiz. Ve aziz müminler işte bakınız bundan sonraki ayet bu ayetin üstüne oluşuyor. Dua. Bu hükmü kabul etmeyen insanın duasını Allah kabul eder mi? Allah'a karşı haddini bilmeyen insanın duasını Allah icabet eder mi? Üd'u Rabbekum diyor Allah-u Teala bundan sonraki ayette. Ve biz aziz müminler, hadi dışarıdaki seküler tayfayı atalım, onların zaten dinle alakaları yok. Biz Müslümanlar bile Allahü Teala'ya geri dur deme hadsizliğine düşüyoruz. Elâ lehul halku vel emr. Belki 100 defa, belki 1000 defa okuyoruz ayeti ama uygulamaya gelince olmaz diyoruz. Tebârekallahu Rabbul âlemin. Siz ne derseniz deyin diyor Allahü Teala. Allah yüce, Allah yüceler yücesidir. Bakın aziz müminler. Biz Allahü Teala'yı küçük görebiliriz haşa. Biz Allahü Teala'nın aklının az olduğunu zannedebiliriz haşa. Allahü Teala kendini tarif ediyor. O sizin küçüklüğünüz ey kullarım. O sizin anlayışınızın kıtlığı. O sizin kendinizi tartamayışınızın sebebi. Haddinizi bilmeyişinizin sebebi. Allah yüceler yücesidir. İşte aziz müminler, biz Müslümanlar bile Allahü Teala'ya had bildirmeye kalkıyoruz ne yazık ki.
Rabbim bizi haddini bilenlerden eylesin. Allahu Teala'nın kitabına uymaya çalışanlardan eylesin. Allahu Teala'yı hakkıyla tanıyabilmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.